Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pişi yapacağız. İlk önce arkadaşlar yarım küp yaş mayam var. Onu ılık su ve bir küp şekerde köpürene kadar beklettim. Şimdi kasemizin içine onu boşaltıyorum. Bir su bardağı 200 milimlik ılık sütüm var. Onu da boşaltıyorum. Arkadaşlar eğer yoğurt suyunuz varsa pişi çok daha güzel olur. Mutlaka yoğurt suyuyla da yapmanızı tavsiye ederim. Yaklaşık bir su bardağı kadar da suyumuz var. Onu da ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Şimdi bunun üzerine yavaş yavaş un ilave edeceğim ve çok katı bir hamur olmayacak. Biraz un koyduktan sonra yoğurmaya devam edeceğim. Arkadaşlar her zamanki gibi mutlaka ununuzu elemenizi tavsiye ederim. Bir de pişinizin güzel kabarmasını istiyorsanız hamuru çok güzel yoğurmanız lazım. Unu ölçülü olarak yavaş yavaş ilave edeceğim. Bakın biraz ilave ettikten sonra biraz karıştırıyorum. Tekrar biraz daha un ilave ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık 10 dakika bakın bu şekilde olacak. 10 dakika yoğurdum. Şimdi elimi çok az sıvı yağına batırıp şu şekilde üzerini düzeltiyorum. 20 dakika mayalanması için bekleyeceğim.
Bakın arkadaşlar, hamurumuz iki katına çıktı. Şimdi arkadaşlar kaşığımı sıvı yağ batırıyorum. İçinden biraz alıyorum. Bakın bu şekilde aldıktan sonra tepsi veya masanın üzerine tepsiyi de yağlıyorum. Bakın o kadar hamuru cıvık oluyor ki, tabii bu sizi korkutmasın, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Bakın bu şekilde elimle hafif açarak bol yağda kızartacağım. Şimdi ocağa geçelim. Arkadaşlar bakın tavaya yağı aldım. Altını mutlaka harlı açın. Kısık ateşte kızartırsanız yağ çeker ve bol yağda kızartın. Şimdi yağımız ısınırken ben sizlere tekrardan aldığım hamuru elimle, bakın arkadaşlar bu şekilde elimle açıyorum. Sonra ısınmış olan, harlı ateşte ısınmış olan yağda kızartacağım. Isınmış olan yağın içine bakın arkadaşlar ve bir kaşık yardımı ile üzerine bakın bu şekilde kabarması için kaşık ile yağ atıyorum. Tekrardan kaşık ile üzerine bolca yağda her iki tarafı da nar gibi kızarınca çıkartacağım. Bakın arkadaşlar nar gibi de kızarttı. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Farkındaysanız ocağın altını hiç kısmıyorum. Bir yandan elimle açıp bir yandan da kızartıyorum. Yağınız ne kadar güzel ısınırsa o kadar güzel kabarır. Bilginiz olsun.
Şimdi daha iyi ısındığı için daha da güzel kabarmaya başladı. Bakın arkadaşlar, puf puf çok güzel bir pişi oldu. Bu kaşıkla üzerine atmak da yağı kabarması için, bu da bir püf noktası. Aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, verdiğim ölçüden bakın tam bir tepsi çıktı. Şimdi sizlere içini bir tanesini açıp göstereceğim. Kesinlikle pişman olmazsınız. Denemenizi tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar. Puf puf çok güzel oldu. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.